Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Çiçeklerimizi falan alabilirsen bu arada.
Çiçeklerini de alabilirsen çiçeklerimiz iyi değil yalnız.
Bence burayı kalmasa daha iyi. İstemez. Işıklar açın burada ışıkları. Yanında çok gezme. Gel kardeş. Gelmişler belediye. Biz 10 konteyner, 20 konteyner vardı.
Evet, yaklaşık 3 yıldan bu yana içme suyu arıtma tesisimizin ikinci kısmıyla ilgili mücadele veriyoruz. Mevcut içme suyumuzun kapasitesi bir 10 yıl daha idare ederdi. Ancak biz imara açtığımız yerlerle birlikte ikinci içme suyunu da şu an planlamasını düşündük ve doğru bir karar olacağına kanaat getirdik. Dolayısıyla da çalışmaları devam ettirdik. Gelinen noktada içme suyu arıtma tesisimiz 3 Ağustos 2012 tarihinde Cuma günü saat 14.30'da ihalesi yapılacak. İhale DSİ Genel Müdürlüğü'nde yapılacak. Tüm çalışmalarımız DSİ Genel Müdürlüğü'yle birlikte yürütülmekte. Mevcut içme suyumuz 270 bin metreküp gün bölü gün kapasiteliyken bu yapacağımız ikinci kısım arıtma tesisiyle bu kapasite 600 bin metreküp bölü güne çıkmış olacak. Bu da şu demek, 30 yıllık bir Şanlıurfa'da içme suyu probleminin çözüme kavuşmuş olması demektir. İçme suyu arıtma tesisimiz iki kısımdan oluşmakta. Birinci kısım içme suyu arıtma tesisi. 3 Ağustos'ta bunun ihalesi yapılıyor. Diğer kısımda 7 adet deponun ve 5 adet pompanın yine 30 kilometre isale hattının bulunduğu ikinci etap bir ihale var. Onda çalışmalarını yürütüyoruz. İnşallah tahmin ediyorum o da Eylül veya Ekim gibi, yani arıtma tesisinin hemen arkasından o da devreye girecek. Ve dolayısıyla bu proje kentimiz için önemli bir proje ve kentin 30 yıllık su ihtiyacını karşılamış olacağız. Özellikle imara açılmış olan yeni bölgeler için bu ikinci kısım arıtma tesisi çok önemliydi. Ve bu proje inşallah yürürlüğe girdiği zaman da kentin 30 yıllık su ihtiyacı çözülmüş olacak. Kentimiz. Proje yaklaşık keşif bedelini diyorum. Hem arıtma tesisi hem depo ve isale hatları ile birlikte 100 milyon TL gibi bir keşif bedeli ortaya çıkmış. Tabii bunun herhalde biraz da altında ihaleler şekillenir diye düşünüyorum. İhale DSİ Genel Müdürlüğü tarafından yürütülüyor. Ancak finansmanı, borcunu Şanlıurfa Belediyesi ödüyor. İçme suyu arıtma tesislerinin yapım şekli kanunla, yasayla bu şekildedir.